Herkese merhaba, Yavuz Bey ile beraberiz. Yavuz Bey, sizce taksicilerin en büyük sorunları nelerdir?
Ya merhabalar. Bence taksicilerin olabilecek en iyi, yani sorunlarını çözebilecek en iyi yöntemlerden birisi birlikteliği sağlamak. Onun için de sendikal bir yapı oluşturulmalı bence. Onun dışında durak, taksilerin durduğu yerlerin biraz daha düzenlenmesi. Ve özellikle app'ler üzerinde çalışan arkadaşların da uyumlu çalışmak için şunu yapabiliriz. Yani olan app'lerle değil de kendimizin oluşturduğu, bütün taksicilerin birlikte hareket edip oluşturduğu bir app'le çalışmak daha mantıklı gibi geliyor bana.
Bu röportaj için size teşekkür ediyoruz Yavuz Bey.
Ben teşekkür ederim.